Evet.
Gördüğünüz gibi bu seramik çamur olduğu için biraz daha serttir. Şöyle açalım. Şöyle gel. Daha ayarları yapılacak. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel ustacığım. Eline sağlık.
Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi zaman ayarlıdır, hız ayarlıdır. 5'lik, 10'luk, 15'lik, 20'lik istediğinizi basın. Makineler kuvvetlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayak butonlu. Taşıması kolay. Ev kapılarından geçer ebatı. Gördüğünüz gibi. Diğerleri de burada. Diğeri de aynısı. Diğeri de zımpara. Onu da deneyelim. Şimdi takalım. Onu da deneyelim. Gördüğünüz gibi beşlik zımparamızı açıyoruz. Şöyle açtık. Zımpara yapacağımız zaman zımparamızı yapıyoruz, alıyoruz. Gördüğünüz gibi
Garantili.
makinalarımız garantilidir arkadaşlar. Her bütçeye uygun makine vardır arkadaşlar bizde. Fiyatlarımız da uygundur. Artı kullandığımız tüm malzemeler sıfırdır. İkinci el bir tane cıvata dahi kullanmıyoruz. Yerimiz 31. Sokak Fatih Sanayi Sitesi. Tornacı Mehmet Usta. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Normal beşlik presi, artı çektirmeli, artı hidrolik, artı çelik kapalı. Her türlü makine yapıyoruz arkadaşlar. Kalıp, ondan sonra başlık, istediğiniz ebatlarda, istediğiniz başlıkları da yapıyoruz. Fiyatlarımız da uygundur. Gelin, yardımcı oluruz. İnternette numaramız da var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Pano sistemlerimiz gömmedir. Şöyle gösterelim. Yani şöyle baktığınızda sıfırdır. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi
Evet. Camak marka motor.
Artı motorlarımız ikinci el kesinlikle değildir. Sıfırdır. Şöyle arka taraflarını çekelim. Pistonlarımız artı çok kuvvetlidir. Artı bunlar hız ayarlıdır. İstediğinizde havayı açın, istediğinizde kısabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Sadece yapmanız gereken yerinize kurduğunuzda onluk hortumunu takın, fişinizi takın, işinize devam. Artı makinalarımız bekleme süresi ayarlamalıdır, zaman ayarlıdır. İster hızlı, ister yavaş, ister bekletmeli. Her türlü zaman ayarı vardır makinalarımızın. Kullanımı da basittir. Yani bugün 10 yaşındaki çocuk bile kullanabilir arkadaşlar. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese hayırlı günler.
Bekliyoruz.
Yerimize herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hayırlı günler, dostça kalın, hoşça kalın.